Matematik Öğrenilir'den tekrardan merhaba arkadaşlar. Sayı problemleri konu anlatımı kısa videolarımızda en sık karşılaştığımız bir soru var. Ona bakalım. Daha doğrusu bu soru artık böyle sorulmuyor tabii ama soruyu anlatırken size ayrıntılarını vereceğim. Bir sınıftaki sıralara ikişerli oturulursa 5 öğrenci ayakta kalıyor. Eğer üçerli otururlarsa 3 sıra boş kalıyor. Oturulan sıralarda herkes üçerli oturuyor. Buna göre sınıfta kaç öğrenci vardır? Şimdi bu tarz sorular her zaman karşılaşabileceğimiz, TYT'de, AYT'de de karşılaşabileceğimiz tarz sorular. Tabii ki yeni nesil soru olarak daha farklı şekillerde sorulabiliyor. Önemli olan burada değişmeyen şeyi bulmak. Öğrencilerin oturduğu sıra sınıf içerisinde değişir mi? Hayır. Kesinlikle değişmeyen şeyler, sabit olan şeyler. Daha önce de anlattığım gibi önceki, sonraki, ilk durum, son durum tarzı ayrı çözümlerle yapacağımız şeyler. Şimdi burada sıra sayısı ne olur? Bir şekilde değişmez. Dolayısıyla sıra sayısına ne diyeceğiz? Öğrenci sayısına derseniz çıkmazlara doğru gider iş. O yüzden sıraya diyeceğiz arkadaşlar. Sıraya. Sıraya x diyelim. İlk duruma göre az önce bahsettiğim gibi ilk duruma göre öğrenci sayısı nedir? 2x artı 5'tir. Çünkü ikişerli oturuyorlar. Peki ikinci duruma göre ne olacak? Bu sefer sıra sayısı, dikkat edin, 3 sıra boş, üçerli oturuyorlar. Yani x eksi 3 kadar bir sayıdan bahsediyoruz. Ve bunun 3 katı olacak. Dikkat edin lütfen. Yani ilk durumda ve ikinci durumdaki ve dikkat edin neye x dediğimizde önemli, değil mi? Problemi okuduk. İlla kişilere demek zorunda değiliz. Ama genelde öyle olur. Bu soruda öyle değil. Sıraya diyoruz çünkü sıra değişmeyen şey. Evet, devam edelim. Zaten buradaki öğrenci sayısıyla diğer öğrenci sayısı eşit değil mi? Yani öğrencilerin biri girip çıkıyor mu? Öyle bir bilgi vermiş mi soruda? Hayır. Verilmemişse en normal neyse bizim için onu alacağız. Buradan 2x artı 5 eşittir 3x eksi 9, x eşittir 14 olacak. Bu denklemlerden herhangi birini almanız, şunu veya bunu almanız hiç fark etmez. X'i yerine koyacaksınız burada.
Yerine koyun. Evet. X yerine 12 koyarsak ne olur? 14 koyarsak pardon. 28 artı 5. Öğrenci sayımız 33 olacak. Şimdi başka bir soruya geçelim. Tabii ki çizimlerimizi bir temizleyelim. Evet. Şimdi bu soruda da yani çözümünün görünmesi tabii hoş değil. Bir saniye ben onu bir ayarlayayım. Çünkü siz soruyu durdurup çözebilirsiniz. Yani soruyu okursunuz, durdurup çözmeye çalışın. Çözemezseniz beni dinleyin. Bir sayının 5 katının 10 eksiği aynı sayının, bak, aynı sayının, aynı sayı, yani o sayıya x dersem bu sayı da x. Öyle değil mi? O zaman çok belli. Bunun için bir denklem oluşturacağız. Ve ikinci durum için de bir denklem oluşacak. Sonra buradaki ortak x'i birlikte bulacağız. İsterseniz hemen çözüme bakalım birlikte. Evet, sayıya x demiştik. Birinci durumda ne olacak? 5x eksi 10. İkinci durumda ne olacak? 3 katından 20 fazlaydı. İkisi birbirine eşit değil mi? Aynı sayı. İki terim. Öyle değil mi? Aynen. 3x'i bu tarafa attım. Eksi 10'u bu tarafa attım. Eksi eksi artı olacak. X eşittir 15 bulunur. Bu durumda cevap ne olacak? D 15. Yani bu sayı 15'tir. İsterseniz sağlamasını da yapalım. 15'in 5 katının 10 eksiği ne hesaplayın? Aynı sayının yani x'in 3 katının 20 fazlası, x'in 3 katı nedir? 15'in 3 katı 45, 20 daha 65 olacak. Burada da aynı şekilde 75 eksi 10'dan 65 olacak. Dolayısıyla bu sorunun da ispatını da yapmış olduk. Evet. Şimdi bu sevgili arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani burada bu soruyu size bu şekilde artık sormuyorlar değil mi? Bir hikaye anlatılıyor. İşte iki arkadaş olabiliyor bu. Veya aklından bir sayı tutma şeklinde devam eden durumlar. Bunlara çok takılmayın. Reels'ta da paylaştığım gibi eğer konuyu bilmiyorsanız ister yeni nesil olsun, ister eski nesil, isterse olimpiyat sorusu olsun, Stanford'un sorusu olsun hiç fark etmez. Matematik bilginiz eksikse zaten bu konuları yapmanız, hani birkaç tane yaparsınız ama yine sıkıntı yaşarsınız. Dolayısıyla bütün konuları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Evet, bir sayının iki katının bir fazlası ile 5 katının 8 eksiği ile toplamı 35'miş. Gene tek bir sayı var. Öyle değil mi? Bir çözmeye çalışalım.
Bir sayının 2 katının bir fazlası ve 5 katının 8 eksiğinin ikisinin toplamı 35'miş. Lütfen soruları düzgün anlayalım. Evet, çözüme geçelim. Bu sayının 2 katının bir fazlası bu olacak. 5 katının 8 eksiği bu olacak. İkisinin toplamı 35'miş. İkisini yan yana toplarım. 35'e eşitlerim. Sayıyı 6 olarak bulurum. Evet, 32 kişilik bir sınıfta Ayşe'nin erkek arkadaşlarının sayısı kız arkadaşlarının sayısının 2 katından 5 eksiktir diyor. Şimdi Ayşe bu 32 kişilik sınıfa dahil mi? Evet. İşte zaten bütün problemlerdeki sıkıntı bu. 32'nin içerisinde Ayşe de var. Ayşe'yi katacak mıyım, katmayacak mıyım? Ayşe'nin tüm arkadaşları dediği için sınıf toplamı Ayşe hariç olacaktır. Bakın. Aynen. Çünkü Ayşe bu kız arkadaşlara dahil. Yani böyle çok belirgin bir isim olmadığı sürece tabii ki böyle bir soru sorulmaz. Evet, 32 kişilik ise Ayşe'nin tüm arkadaşları 31 kişidir. Kendisi dahil değildir. Erkek arkadaşlarına x dersek kız arkadaşlarına da 31x eksi diyeceğiz. Bunu zaten söylemiştim. Bilinmeyeni az tutmaya çalışın. X, Y falan gibi şeylere girmeyin. Buna göre denklemi kuralım. X, Y'ye gireceğimiz yerler de var. Pardon, bu arada yanlış anlaşılma olmasın. Henüz daha o tip sorular çözmüyoruz. Buna göre denklemimizi kuralım. Değil mi? 2 katından 5 eksikti. Her şey ortada. 2, 31 eksi x eksi 5. X eşittir 57 eksi 2x, 3x eşittir 57, x eşittir 19 olarak bulunur. 19 neydi? Erkeklerin sayısını sormuştu zaten. Cevabımız ne olacak? 19 olacak. Arkadaşlar <clears throat> yarın da hep birlikte yine kısa konu anlatımlarına devam edeceğiz. Sormak istediğiniz şeyler olursa lütfen yoruma yazın. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın diyelim. Ders çalışmaya hemen başla. Hemen.